Profesör Doktor Sayın Erol Özvar salonumuza teşrif ettiler.
YÖK Başkanı Profesör Doktor Erol Özvar, Selçuk Üniversitesi'nin akademik yıl açılışına katıldı.
Bu yeni akademik dönemin hepimiz için yeni fırsatlar ve başarılarla dolu bir dönüm olacağına inanıyorum. Birlikte çalışarak üniversitemizi daha da ileriye taşıyacak, geleceği hep birlikte inşa edeceğiz.
Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen programda konuşan YÖK Başkanı Özvar, Türkiye'nin yükseköğretim alanında muazzam bir gelişme kaydettiğini vurguladı.
Ülkemiz iki yüz sekiz üniversitesi, yaklaşık yüz seksen beş bin öğretim elemanı ve yine yaklaşık dört milyonu örgün eğitimde olmak üzere yedi milyona ulaşan öğrencisiyle son derece büyük bir hacme ulaşmış vaziyettedir.
YÖK Başkanı Özvar, Türkiye uluslararası öğrenci hareketliliği bakımından dünyada ilk on, Avrupa'da ilk beş ülke arasındadır dedi.
Uluslararası göstergeler önümüzdeki on on beş yıl içerisinde uluslararası öğrenci hareketliliğinin daha da artacağını öngörmektedir. Bu bakımdan Türk üniversitelerinin bu uluslararası öğrenci hareketliliğine daha hazır hale gelmesi lazım.
Türkiye'yi küresel etkiye sahip bir araştırma ve yenilik odağı haline getirmeyi hedeflediklerini kaydeden Profesör Doktor Erol Özvar, temel hedefimiz yükseköğretim programlarını istihdama duyarlı, sektöre sürekli etkileşimli biçim vermek ve yaymak olacaktır şeklinde konuştu.
Dört duvar arasında kalan bir yüksek öğretim hayatı eksik bir hayattır. Bunu mutlaka kampüsün dışına taşırmak, kampüsün dışına doğru eğitimimizi yaygınlaştırmanın yollarına mutlaka bakmamız gerektiğine inanıyorum.
Akademik yıl açılış töreninde kürsüye son olarak Konya Valisi İbrahim Akın geldi.
Selçuk Üniversitesi kapılarını gençlerimize sonuna kadar açmıştır. Bu yolda Selçuk Üniversitesi'nin ve sizlerin destekçisi olmaktan gurur duyduğumuzu ifade etmek isterim. Yolunuz açık, başarınız daim olsun.
Konuşmaların ardından Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, YÖK Başkanı Özvar'a tablo hediye etti.